Bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana benim kızlar varken. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bize cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa.
Vay avradını sikeyim ya. Amına koydumun oğlu. Kanas ananızın amına sokun kanası. Kanas ananız yazayım mı kanas ananızın amına sokun diye. Çocukları. Bunların avradını sikeyim ya. Dur amına koydumun oğlu.
Oh my god, nigga. What the fuck?
<laughs> I joined this team just to kill maggots like you. Attack! Kaboom!
Selamünaleyküm kardeş. Ben Çağla'nın nişanlısıyım da sen daha önce ne yaşadın bunu?
Aleykümselam kardeş. Sana ne kardeş ne yaşadıysan?
Oğlum ne demek lan amına koyayım sana ne? Ne demek lan hayırdır oğlum?
Muameleyi güzel çekiyordu kardeş. Şu anda klaptayım. Bak Çağla'yı sikim gibi sen de sikerim ha.
Oğlum ne diyorsun lan amına koyduğum ben Çağla'yla evleneceğim. Lan ne sikmesi amına koyduğum? Siktir mi la?
Tamam aşkım bekle geliyorum. Siktim kardeş siktim, sen boş ver o kızı amına koydum.
Soru geliyor o zaman sana. beş yüz bin T L, beş tane zenci, beş dakika göt deliğini genişletip sikmeye çalışacak böyle.
Ha.
beşi birden yarrağını sokmaya çalışacak deliğine. beş yüz bin T L.
Yok.
Nasıl yok oğlum?
Yok oğlum.
Tamam. Yarrağımı beş dakika boyunca yalayacaksın aralıksız.
Hmm.
bir milyon T L.
Sen yapar mıydın?
Abi ben sana soruyorum, sen söyle.
Abi yok söylemiyorum.
Abi yapar mıydın yapmaz mıydın? bir milyon lira.
Bir milyon.
Ha, beş dakika sakso çekeceksin.
Abi yapardım ya.
He?
Sen?
Ne yapardın?
<laughs> Yapardım.
Anasını siktimin geyi. Siktir git oğlum ya. Oğlum Kur'an çarpsın sen gaysin gay amına koyayım al.
Sen?
Hayat gülünce çok güzel, o kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. O kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Deneme. Kaçma kovalama, senin gibisini çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Kaçma kovalama, senin gibisini çok.
Windmill, windmill for the land, love forever hand in hand. Take it all out on your stride.
It is taking.
Şirin sözlerine, hayranım gözlerine, bakmayın sözlerine. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel.
Allah'ım sanki cennet bura, tesisat vurur Berlingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim, bizi zaten çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilenmiyor, magazinciler yakalıyorlar. Semsert sanki mermer, haftada beş gün berber.
Tell me all the ways to stay away.
She told my baby dance to three. She looked at me, then showed a photo. Baby cried, his eyes were like mine.
You call her Stephanie, I call her Heffany.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden, vicdansız seni. Kafamın içinde neden, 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 neden bıraktın beni? Neden bıraktın?
Beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden, neden, neden bıraktın? Git ellere yar ol da git, aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim. Git ellere yar ol da git, aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim.
Öyle güle güle gel, öyle seve seve gel. Seni gördüğüm gün ben buldum belamı. Hadi içe içe gel, inadına yine gel. Bir gülsen ölüme ben vereceğim selamı. Gönlüm dize gel, ya da sen bize gel. Bir günde olsa ben sürsem sefamı. Yanlış düzene, aşkmış kime ne? Gördüm ben ama hiç etmem kelamı.
Diken mi gül mü? Sen bülbüle gel. Yandım ben yandım ah yokmuş devamı. Ateş mi kül mü? Deniz mi çöl mü? Yanan bir bensem sensin meramım.